Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımında sizlere tığ işi örgülerinize kullanabileceğiniz yapımı kolay bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Bu modeli dilediğiniz örgülerinizde kullanabilirsiniz. Hırka, yelek, battaniye yapımında, etol şal, daha farklı iplerle farklı şekilde farklı modellerde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ben modelin anlatımını yapabilmem için bu şekilde elimde patiklik bir ipim var ve modelimi e, patiklik ipimle anlatacağım arkadaşlar. İpime ve elime uygun da şu şekilde üç milimlik tığ kullanacağım. Siz ipinize ve elinize uygun tığ numarası tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben alt zemin olarak modelin anlatımı yapabilmem için şöyle zincirler üzerlerine trabzanlar yaparak başladım. Sizler de dilerseniz bu şekilde trabzan üzerine ya da zincirler üzerine de yapacağınız boyut kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hemen şöyle kenar kısmından başlıyorum. Şöyle öncelikle bir zincir çekip modelimi çeviriyorum ve ilk trabzanın tepe kısmına bir ikili trabzan yapıyorum. Yanındaki trabzanda aynı şekilde ikili trabzan yapıyorum. Yan yana trabzanların tepesine şöyle bir, iki, üç, dört tane ikili trabzan yapıyorum. dört adet ikili trabzanımızı yaptıktan sonra burada bir zincir çekiyorum. bir, iki trabzan tepesi atlayıp üçüncü trabzanımın tepesine bir, pardon, iki trabzan tepesi atlayıp üçüncü trabzanımın tepesine batıyorum. İki ilmeğimi birlikte toplayıp ikisini tığda bırakıyorum. Daha sonra aynı trabzan tepesine tekrar batıyorum. İki ilmeğimi alıyorum ve tığımda üç ilmeğim var. Üçüncü kez aynı yere tekrardan batıyorum. İki ilmek alıyorum ve tığımda şu şekilde dört ilmeğim var. Yani üç seferde ilmek almış oldum ve hepsini birlikte toplayıp bir iki zincir çekiyorum. Ve aynı noktaya tekrardan batıyorum ve yine iki ilmeğimi alıyorum. Tekrar ikinci aynı şekilde iki ilmek aldım ve üçüncü aynı şekilde aldım ve tığımda dört ilmeğim var. dört ilmeğimi birlikte topladım. Bir zincir çekiyorum. bir, iki trabzan atlayıp üçüncü trabzana battım ve ikili trabzan yaptım. Yanındaki trabzana da batıyorum. Bu şekilde yan yana dört tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan. Eğer ipiniz ince ise, eliniz sıkıysa bu trabzanlarımızı üçlü trabzanlar halinde yapabilirsiniz. Evet, şu şekilde. Bir zincirimi çektim. Bir, iki trabzan tepesi atlayıp iki, e, üçüncüye battım.
Evet. İki ilmeğimi birlikte topluyorum. İki ilmeğim tığda. Tekrar aynı yere battım. İki ilmeğimi topladım. Tığımda üç ilmeğim var. Tekrardan ilmek aldım. Üçüncü kez girdim. İki ilmeğimi topladım ve dört ilmeğim tığımda. Dördünü birlikte topladım. Bir, iki zincir çektim. Evet. İki zincirimi çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Aynı batmış olduğum yere tekrardan batıyorum. İlmek alıyorum. İki ilmeğimi aldım. İki ilmeğim tığda. Tekrardan battım. İlmeğimi aldım. İki ilmeğimi aldım. Tığımda üç ilmeğim kaldı. Tekrardan batıyorum. Tekrardan iki aldım ve tığımda dört ilmeğim kaldı. Dördünü birlikte topladım ve bir zincir çektim. İki trabzan tepesi atlayıp üçüncüye batıyorum. Yanındakine batıyorum. Buraya da aynı şekilde dört adet ikili trabzan yapıyoruz. Evet. Modelimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle. Evet. Bu şekilde dilediğiniz boyutlarda yapıp bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ben şöyle iki, şöyle üç model üzerinde anlatımı yapıyorum. Bir zincirimi çektim. İki trabzan tepesi atladım. Üçüncü trabzanımın tepesine battım ve ilmek aldım. Biraz şu ilmeğimizi uzatıyoruz arkadaşlar. İki ilmeğimi bir aldım. İki ilmeğim tığımda. Tekrardan aynı yere battım. İlmek aldım. İkisini çıkarttım ve üç ilmeğim tığımda kaldı. Üçüncü kez girdim. Aynı şekilde iki ilmek aldım ve tığımda üç ilmeğim kaldı. Pardon, dört ilmeğim kaldı ve hepsini birlikte toplayıp bir iki zincir çektim. Tekrar aynı noktaya tekrardan giriyorum. Şöyle bir, iki ve üç. Aynı şekilde toplayıp bir zincir çekiyorum. İki trabzan tepesi atlıyorum ve üçüncüye batarak buradaki trabzanlarımın tepe kısımlarına trabzan yaparak bu sıramı tamamlıyorum. Kenar kısımlarını dilediğiniz sayıda trabzanlarla yapabilirsiniz arkadaşlar. iki trabzan da olur, beş trabzan da olur. Kaç tane yapacaksanız o şekilde ara boşlukları da aynı şekilde arkadaşlar. Dilerseniz bu ara boşlukları ve kenar kısmı trabzanlarınızı daha fazla da daha az da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu sıramız bu şekilde devam etti. Şimdi bir üst sıraya geçeceğim ve bir zincir çekiyorum. Bir üst sıraya geldim. Evet. Bir zincirimi çektim. Kenar kısımdaki ilk trabzan tepe kısmına batıp buraya bir trabzan yaptım. Burada dört tane trabzanımız var. Aynı şekilde dört trabzanımızın dördünde her bir trabzanın tepe kısmına batarak trabzanlarımızı yapıyoruz.
Bir zincirimi çekiyorum. Burada bakın iki zincir çekmiştik. Hemen iki zincir çekmiş olduğumuz yuvaya girip ilmek alıyorum. İkisine bir alıyorum. İki ilmeğim tığda. Tekrardan ilmek alıyorum. İkinci kez giriyorum. İki ilmek alıyorum. Üçüncüye girdim. İki ilmek alıyorum. Tığımda dört ilmeğim var. Dördünü birlikte topluyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı şekilde iki ilmeğimi aldım. İkinciyi aldık. Üçüncü ve tığımda dört ilmeğim var. Dördünü birlikte topladım ve bir zincir çektim. Evet. Buradaki trabzanlarımızda aynı şekilde sabit bir şekilde her bir trabzan tepe kısmına trabzan yaparak <clears throat> evet, bu sıramızda bu şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ebruli iplerle ya da renkli farklı iplerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece modelin anlatımını yapabilmem için bu şekilde e, orta kalınlıkta bir iple yapıyorum. Siz dilediğiniz iplerde dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ee, örneğin yelek yapmak istiyorsanız angora ya da diva tarzı iplerle yapabilirsiniz. Ee, bebek battaniyesi ya da bebek örgülerinde kullanmak istiyorsanız ki bebek örgülerinde bu çok güzel oluyor. Böyle e, robalı bir yelekte böyle etek ucuna bu şekilde yapabilirsiniz. E, etek, elbise yapabilirsiniz. Yani her türlü alanda kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Aynı zamanda çift taraflı kullanılabilen bir model. İki tarafı da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Evet, şöyle bir zincir çekiyorum. Bakın iki zincir çekmiş olduğum yuvaya girdim. İkisini bir aldım. İkinci seferde ikisini bir aldım. Üçüncü seferde ikisini bir aldım ve dördünü birlikte topladım. Bir, iki zincir çekiyorum. Eğer sizin burada ipiniz ince ise bu almış oldum ben üç seferde aldım. Siz dört ya da beş seferde de hani ipiniz ince ise o şekilde de yapabilirsiniz. Eğer ipiniz kalınsa iki seferde de toplayabilirsiniz. Bir zincir çektim ve kenar kısımdaki kenar trabzanımı yaparak bu sıramı tamamlıyorum. Evet, ikinci sıramızda bu şekilde bakın tamamladık. Şimdi bir üst sıraya geldik. Her çıkışımızda bir zincir çekerek çıkıyoruz. Dilerseniz burada üst zincir çekip de çıkabilirsiniz. Ben bu, bu şekilde bir zincir çekip çıkıyorum. Kenar kısmına hemen bir trabzanımı yapıyorum. Şöyle üç, ve dört. dört tane kenar trabzanım vardı. dördünü birlikte yaptım. Bir zincir çektim ve hemen şu aradaki boşluğa battım ve ilmeğimi aldım. İkisini bir aldım. İkinci de aldım. Üçüncü de aldım ve hepsini birlikte topladım. İki zincir çektim. Aynı yuvaya tekrardan aynı işlemi yaparak üç ilmeğimi bu şekilde topluyorum. Bir zincir çekiyorum ve aradaki trabzanlarımı yapıyorum. Modelimiz başlı başına gerçekten çok güzel, çok çabuk da ilerleyebileceğini umduğum bir model arkadaşlar. Ben böyle modelleri gerçekten çok beğeniyorum, çok seviyorum ve severek de yapıyorum. Sizlerle de bu şekilde paylaşmak istedim arkadaşlar. Kanalıma abone olmadan izleyen arkadaşlarımız var ise e, kanalıma abone olup izlerseniz bana daha çok destek olmuş olursunuz arkadaşlar ileriki videolarımın seyri için. Ve e, abone ol butonunun yanındaki zil simgesini de aktif hale getirirseniz bundan sonraki yüklenecek olan videolarımdan da bildirim gelir arkadaşlar size. Sizler de haberdar olursunuz. Abone olmak kesinlikle ücretsiz, herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Şöyle iki ve üç. Dediğim gibi buradaki sayıyı eğer ipiniz ince ise dört ya da beşte yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle iki ve üç. Evet, bir zincir çekiyorum ve kenar kısımdaki trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle üç ve dört. Kenar kısımdaki dört tane trabzanımı yaptım ve bu sıramı bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Bakın bu tarafı böyle ters düzü olmayan bir model. Şöyle bakın. Düz yüzü bu tarafta olabilir ama yani iki taraftan da örüldüğü için ters düzü olmuyor. Çünkü önden ve arkadan aynı şekilde ördüğümüz için ters düzü olmayan bir model oldu arkadaşlar. Evet, şöyle üst sıra olarak size anlatımımı yaptım. Umarım anlaşılır bir şekilde de anlatımımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ne yapıyoruz? Beğen butonuna basmayı unutmuyoruz. Evet, bugünlük video anlatımım bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizler de beğenerek zevkle izlemişsinizdir. Evet, bundan sonraki videolarımıza görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.